Biz şimdi La ilahe illallah kısmını anlattık. Muhammedur Resulullah kısmı nedir? Muhammedur Resulullah kısmı imanın amel şeklidir. Yememiz, içmemiz, uyumamız, uyanmamız, oturmamız, kalkmamız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benzeyecek. İman meselelerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi dertleneceğiz. Ben peygamberimin yaptığı işi yapacağım. Ben bu işte peygamberim gibi dertleneceğim. Çünkü alemlerin efendisi bu işte dertlendi. Allah Celle Celaluhu dedi, az daha kendini helak edeceksin. Bak insanlar iman etsin diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o kadar çok dertlendi ki Allah Celle Celaluhu ne dedi? Az daha kendini helak edeceksin. Bu kadar dertlenme. Hidayet benim elimde dedi Allah Celle Celaluhu. Tamam. Allah Celle Celaluhu diyor ki sen görevini yapıyorsun. Yapacaksın. Ama kendini helak etme. İmanı veren Allah Celle Celaluhu. Bakın kıymetli kardeşlerim. Muhammedur Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mesleğini almaktır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi olmaktır. Hayatında Allah ve olacak. Bak Allah ve Resulü olacak. Bak bakayım hayatına, hayatının safhalarına bak, yaşlarına bak. on yaş, yirmi yaş, otuz yaş, kırk yaş, elli yaş. Hayatında Allah var mı? Hayatında Resulullah var mı? Hayatında sakal var mı? Hayatında takke var mı? Hayatında cübbe var mı? Yok. Alemlerin efendisine zerren benzemiyor. Ama kusura bakma kardeşim de ben peygamberini seviyorum deme. Kusura bakmayacaksın kardeşim. Açık açık konuşmamız lazım. Sen şimdi basit bir dünyadan örnek verelim ya. Görüyoruz, duyuyoruz maalesef. Adam kendisini Michael Jackson'a benzeteceğim diye on tane ameliyat oluyor. on tane ameliyat oluyor. Niye? Michael Jackson'a benzeyeyim ki katıldığım yarışma programında ben birinci olayım. Bak benzeteyim diyor. Çünkü bak yarışmada kazanman için birebir benzemen lazım. Onun gibi yapman lazım değil mi? İşte bu da misal olarak söylüyorum. Bu dünya yarışmasında kazanmak istiyorsan benzeyeceğin, özeneceğin tek bir kişi var. Muhammedur Resulullah. Alemlerin efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Allah Celle Celaluhu'nun numunesidir. Allah Celle Celaluhu mahşer günü gelecek ki ben size bir numune gönderdim. Habibimi gönderdim. Numune. Numune kardeşim. Hani iş yerlerine gelirler ya. Ya kardeşim ben sana numune verdim. Senin yaptığın şeyin numuneyle alakası yok. Ben sana örnek verdim. Sana dedim ki bu örneğin, bu numunenin aynısı olacak. Ben bunu kabul etmiyorum diyor adam değil mi? İşte Allah Celle Celaluhu diyor ki ben size bir numune gönderdim.
Alemlerin efendisi bir numunedir. Bakın kıymetli kardeşlerim, İnşallah bu Peygamber Efendimiz'e benzeme meselesinde biraz daha dikkatli olmamız lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetleri kıyamete kadar geçerlidir. Peygamber bugün yaşasaydı haşa ve kella suratına jilet sürer diyen ahmak. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir de peygamber diyor yani. Peygamber bugün yaşasaydı takım elbise giyerdi, kravat giyerdi. Haşa ve kella, saçma sapan konuşmayın kardeşim. Alemlerin efendisi bin dört yüz küsur sene önce nasıl giyiniyorsa bugün eğer yaşasaydı yine aynısını giyinirdi. Aynısını yer, aynısını içerdi. Biz de eğer kurtulacaksak alemlerin efendisi nasıl yaptıysa biz de onun gibi yapacağız. Alemlerin efendisi nasıl giyindiyse biz de onun gibi giyineceğiz. Onun gibi oturacağız. Onun gibi kalkacağız. Bakın kıymetli kardeşlerim, çok önemli bir hadis söyleyeceğim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. Her Müslüman cennete girecektir. İstemeyenler müstesna. Hayda. Sahabeler dedi ki ya Resulallah, kim istemez? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki kim ki bana tabi olursa, bak kim bana tabi olursa cennete girmek istiyor. Unutmayın bunu. Kim bana tabi olursa cennete girmek istiyor. Yani cennete girecek. Kim bana tabi olmuyorsa o kişi cennete girmek istemiyordur. Bak önemli bir hadis bu. Bu hadisi kafanıza yerleştirin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmayan cennete girmek istemiyor. Hadisi şerif, ben kafadan uydurmuyorum. Bakın kıymetli kardeşlerim, çok ama çok önemli bir şey söyleyeceğiz. Mahşer günü bir takım insanlar bu ellerini yiyecekler. Ellerini yiyecek, bileklerine kadar elini yiyor ama farkında değil. Yemiş bitirmiş. Ne sebeple? Ne sebeple? Pişmanlıkla, dertle. O sıkıntıda, o dehşetli günde elini yiyor, kemiriyor. Ama ne sebeple? Diyor ki ben diyor peygamberi dost olarak kabul etmedim. Ben peygambere özenmedim. Ben peygamber gibi yaşamadım. Ben peygambere tabi olmadım. Ben Muhammedur Resulullah üzeri bir hayat yaşamadım. Bakın kıymetli kardeşlerim, Muhammedur Resulullah başlı başına bir meseledir. Ben diyor bidatçılara uydum. Ben mealcilere uydum. Ben deistlere, ben ateistlere uydum. Ben sünnet üzere hayat yaşamayan, yaşamayanlara uydum. Ben alemlerin efendisini terk ettim. İşte mahşer günü, o dehşetli günde o kimseler ki ellerini bileklerine kadar yiyecekler ama fark etmeyecekler bile. O dehşetten, o pişmanlıktan, o nedametten. Ama kardeşim biz her zaman söylüyoruz, ölüm geldiği zaman, Azrail Aleyhisselam gırtlağımızı sıktığı zaman iş işten geçecek. Müslüman kendine gel.
Allah Celle Celaluhu seni yarattı, Müslüman olarak yarattı. Elhamdülillah de. Sana en güzel peygamberi gönderdi. Son peygamber. Başka peygamber gelmeyecek. Gelmeyecek. Hazreti İsa kıyamete yakın inecek ama peygamber sıfatıyla değil, ümmet sıfatıyla inecek. İşte sen bu kutlu, bu büyük peygambere tabi olmuyorsun. Sen kendi kafana göre bir hayat yaşıyorsun. Sünnetsizleri dost edinmeyin. İki anlamda sünnetsiz. İki anlamda sünnetsiz. Bir sünnetsiz kafirler, anladınız siz onu. Öbür sünnetsizlerse sünnet üzere hayat yaşamayan ama kendine Müslümanım diye böyle artistlik yapan, ben peygamberi seviyorum deyip hiç üzerinde Peygamber Efendimiz'e ait bir alamet taşımayan, kusura bakmayacaksın kardeşim, o alameti taşıman lazım. Biz hadislerden yola çıkarak, ayetlerden yola çıkarak konuşuyoruz. Her zaman okuduğumuz ayeti okuyalım size. Estaizu billah, bismillah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yağfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. De ki ey Habibim, onlar Allah'ı sevdiklerini söylüyorlarsa sana tabi olsunlar, Allah da onları sevsin. Al sana cevap. Al sana cevap ya. Onlar Allah'ı sevdiklerini söylüyorlarsa sana uysunlar. Kime uyacaksın? Alemlerin efendisine. E, uyacaksın, ebediyen kurtulacaksın. Sünnetleri yaşamak lazım. Bakın kıymetli kardeşlerim, biz neredeyse her sohbetimizde sünnetin önemini vurguluyoruz. Sünnet demek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benzemek demek. Ona göre bir hayat yaşamak demek. Allah için uyarıyoruz kıymetli kardeşlerim. Bunlar önemli meseleler. Lütfen ama lütfen, lütfen ama lütfen alemlerin efendisini taklit edelim. Bugün taklit edeceğimiz bir kişi var. O da Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ne dedik? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Altı sıfat sayıyoruz. Birinci sıfat iman. İman odur ki la ilahe illallah Muhammedur Resulullah ve bunun üzerine bir hayat.